Evlerde tepkiler ve insanlar vardı. Ama birkaç ay önce şöyle bir yorum gördüm. Oğlum ne var adamsın? Omekleri sadece şakşakçı dayılar ve toksik veretler var. Ne istatistiğini yapıyorsun? Bunu da istemem lazım. Gerçeklikle. 101 insan deneyi. Evet. 3 yılda anca bir kişi ekledik. Tamam yine sizin için 5 farklı deney tasarladım ve bunları 101 farklı insana uygulayıp bu sefer gerçek istatistikleri çıkartacağız. O zaman konsepti anlamanız için basit bir şeyle başlarım. Bu da ne için tipik bir insan kullanacağız. Ortalama Türk vatandaşı. Kimsenin olmadığı bir sokakta cüzdanını düşürür. Ve şarkı dinlediği için hiçbir şey duyamaz. Bakalım geri verecekler mi? Ooo güzel lan. <laughs> tamam 5 farklı semtte. Biz bir cüzdan düşürdük. Ve tahmin ettiğim gibi birçok kişi geri verdi. Teşekkür ederim. Araç var mıydı? Güzelmiş. Aa çok teşekkür ederim. Başka sos kimse söylemez. Emin ol söylediler. Abi, abi, ha, abi, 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 abi şöyle. çok kusura bakma bak, bak, abla. Abi, abi. Teşekkür ederim abla. Ederim. Aha, çok teşekkür ederim. Helal olsun la. Ay, <laughs> abla kaçtı. <laughs> abla korktu bak burada. Bu <laughs> hani vermemek değil. Abla korktu kaçıyor. Evet bazıları ise pek uğraşmadı. Sana düştü kardeş. Sana düştü. Sana düştü. Sana Allah korusun bak duymuyorsun işte. Ne, ne garip anlarda yaşadık. Ya, benim, benim abi. Senin olduğun ne malum? Şimdi düşürdüm. Bir numara var bunu bir yere yolun. Senin numaran çalarsa ne halim? Benim numaram çalacak kimin Nasıl çalacak? Bakacağız Dur, tamam, <laughs> şey. Dur, <haklısın> tamam. <laughs> Peki, bu çok Tamam sen düşün. Bu haklısın abi bak. Bu söylemiş midir? Cevap için 3 saniyen var. Söylemiştir. <laughs> Evet ön yargıya gerek yok. Teşekkür ederim. Çünkü çalanların hepsi beyazdı. <laughs> Loot deyip geri mi koy ya? <laughs> yani vermenin yanında bayağı çalan doldu. De merak etmeyin cüzdandaki her şey sahte. Ama yine de birçoğunu geri almaya çalıştık. Adam aldı, adam aldı. Adam mı aldı? Harbi misin? Çektim. <laughs> Anladım. abi. bakar mısın? Cüzdanı düşürdüm de gördün mü? Arkamdayım da. Hem mi aldın abi? Bilmiyorum kardeşim. Allah Allah. Allah Allah. Mediler. Bir bıçaklanmamak için zorlamadık. Tamam sonuç olarak 101'in 81'i geri verdim. 12'si bıraktım. 8 çalma var. Ve geri veren Sadece 23 çabalarken yaşın geri vermede pek bir önemi yoktu. Çalmadı ise bağcılar birinci. Beklenmedik. Teyze <laughs> sabahtan beri izliyormuş. <laughs> o zaman konsepti anladıysan devam edelim. Sıra cüzdan yerine çok düşürmedim. Ha buna mesela çok tepki veren olmaz bence ya. Ama büyük bir şey atıyorsa tepki verirler ya. Büyük bir şey atıyorsa tepki verirler. Ama bu sefer iki şey farklı. Çöpü bilerek düşürüyoruz ve çok büyüklüğü giderek diyor. Ha tamam. Tamam bu neydi bize sosyal terapiden iki kişi yardım edecek. Çünkü bize iki farklı tipleme lazım. Masum ve belalı. Peki sence hangisi belalı? Evet doğru bildin. Böylece tehlikeye yürüyorum. Tepki değişimine de bakacağız. Atacağımız çöp ise dört kademeden oluşuyor ve giderek abartacağız. Buna çok tepki verirler mi? Önüne atarsa verir herhalde. Evet iki taraf içinde. Neredeyse hiç tepki alamadık. Maxim yaptıkları sayda yapmak oldu. Çünkü ya görmediler ya da umursamadılar. Ama bu kapakta 350 yıl doğada kalacak. Grafikler böyle. Hadi çöp. Kimse umursamamış bak. Şeyi kapağı. Büyütelim. Bak bu pet şişede bence yine tepki gelir. Büyüdükçe tepki gelir. duyamıyoruz ama sanırım adam içinden sövdü hatta baya bir insan sövdü çünkü bunu kapak gibi görmezden gelemezler derdim ama yine baya bir kişi tepkisiz kaldım bu teyze hariç evet bu teyze hariç bir iki iki saat aldık. Çöp yok aldık çöp göremedim ya sen çöpü atar mısın? çöp atayım tamam teşekkür ederim rica ederim evet. ama çek o ya çek kimse laf etmedi ciddiyim ya arkasından çöpü attılar ya da bakış atıp söylendiler yani grafikte küçük tepki bayağı öne geçerken diğerlerinde pek bir oynama yok. Hadi biraz daha abartalım. Ha şimdi olur bak. Merak etme, simit tamamen bayat ve kuşlar atılacaktır. Ya lan? Hocam ne yapıyorsun ya? Tamam sınırım işler ciddileşiyor. Simidi at. Böyle bir şey mi var? <laughs> Nimet yaratılmaz ya. Tamam hocam, pardon. A ama bilerek ne Evet. Neden? Öyle elimdeydi çöp olarak attım. Çöpe <laughs> mi? Ha. Derden <laughs> alma ve 3 katına çıkarken tepkisizlik giderek kazanıyor. Yani çok fazla kulağın fışınladı yana koyuldu. Hatta birisi simidi öptü. Ve masum laf edelim İki katına çıktı. Nereden atıyorsun ki? Abi daha kolay ya. Öyle olur mu ya? Sen ne mi yapıyorsun Nimet. Doğru. Ama halen Keko'ya kimse laf etmedi. Bunu değiştirme vakti. Evet bunu cidden yaptık. sonrası? Bulamadım da yer o yüzden. Yani. Elinize götüreceksiniz. Ben öyle yapıyorum. Tamam. Parkın gelebilirsin zaten. Şimdi götürmeme gerek. Tamam. tamam. Tepkiler çınır gibi büyüyor. Her seferinde ya söylendiler. Ya da küçümseyici bakıp laf ettiler. Köprü atabilir misin? Aşk olsun. Attım zaten. Orası çöp, çöp değil. Yerine. Çöpe mi atmam ben? Evet. evet. Şurada çöp var bak. Şimdi tamam. Bir, bir tepkisizlik cidden kalmadı. Ya burada abi insanlar artık böyle bir sürü olay yaşandığı için. Mesela bunu 15 yıl önce Türkiye'de yap daha çok tepki alırsın. Daha çok fiziki tepki de alırsın tamam mı? Ama artık bu yaşanan olaylardan dolayı insanlar da tepki vermek istemiyor. Ulan bir şey izinden amına koyayım. Hani en kötü diye ki lan alayım ben atayım diyor. Çünkü insanlar artık çekiniyor anladın mı? Lan Ve benim cebinde bıçak vardır bir şey vardır. Çok kafasının atması lazım. Bu kadın hariç. Bu kadın bayağı havalıydı. Ve yemeğe kıyaslam. Yerden alınma bile düştü. O bize lazım. Ve biliyorum biliyorum. Merak ettiğim tek bir şey var. Keko'ya yine kimse laf etmedi. attın kişi ya? Efendim? Niye bunu buraya attın? Çöp bulamadım ya. Bu ne? Alır mısın onu orada? Lütfen alır mısın? Bak insanlar geçiyor şu kayıp. Tamam da ben zaten atacağım bunu. Ama o yere attın dostum. Gelip atacağım yani. Nasıl gelip atacağım? Ama atacağım. Tamam. <laughs> gelip atacağım ya. <laughs> Aç At şimdi rica ediyorum. Hayır siz niye sinirleniyorsunuz? Ben onu... Bunu da başardık. Teşekkürler Sigma. Tamam sanırım büyük bir grafik çıkarttık. Baksan oğlum. İş çöp olunca mesela nasıl değişti konular. İnsanlar harbiden o dediğimiz gibi o bana bir şey olur lan cebinde bıçak vardır bir şey olur falan. O yüzden dolayı hiç şey yapmıyor. Tepki vermiyor demek ki. Toplam atılan çöpü temizlendi. Büyüklük artıkça tepkisizlik dipleri görürken bakış ve söylenmeler grafiği taşırdı. Yani iki taraf içinde bütün grafikler neredeyse aynı. Laf atma dışında. Oğlum bak, git. Masum keko 24'e katladı. Çünkü Keko 1. Bu ne? Sanırım ülkece kekolar bak. Ne? Zor. Tamam at şuraya gitsin ya. Allah'ım bırakalım. İşte tüm sayılar. Peki yerde çöp yerine para olursun. Bu yüzdeliğe ne olur? Çok artar. Tamam bu sefer altı farklı paramız var ve çöp gibi giderek kapartacağız ve bakalım çöpün alınma oranı ne kadar değişimi olacak yerden alınma oranına göre dem herhalde toplumun ekonomik durum tespitini yapabiliyor İntikam alma vakti bir TL koydum ve tahmin ettiğin gibi önünden geçen 101 insanın bir çoğu görmedi bile. Sadece onu görmemişlerdir bu arada evet. Sadece %4'ün belini büktük ve hepsi yaşlıydı. Biri dışında. O da sadece parayı alıp yana koydu. O zaman çağatlama vakti. Artık büyüklük fark edilen boyutta ama hala benlere bükemedik. Sadece %12 parayı çıkardım. Hatta birisi parayı kendisinin düşürdüğünü söyleyerek cukladı. <laughs> <laughs> Yok artık <amrım. gülüyor> Sadece 112 parayı çıkardım. Hatta birisinin parayı kendisinin düşürdüğünü söyleyerek cukkoladı. <laughs> 5 TL için gereksiz kurmazlık. Allah Allah 5 lira için lan. Cidden 5 TL alıp ne yapacaklar? <laughs> tamam sanırım artık 20 gram antep fıstığı alabiliriz. Ve sanırım ülkece fıstığı seviyoruz. Çünkü alınma oranı %18'e çıktı. Ve garip bir şekilde almaya tereddüt eden birisine çıktı. <laughs> Düşünüyor sosyal deney mi diye. <laughs> sanırım ben de almazdım. Ama şunu alırdım. Artık ay saatte içebilirler. Şüpheli. Süpürdü la. Niye süpürdü lan? Herhalde o sonra içinden mi alacak? Ha? Para cidden sorgulanmaya başladı ve artık yeni tepkilerimiz var. Yana koyma, etrafı kolaçan etme, hızlı alıp geçme ve tekme. Evet tekmeli kontrol ediyorlar. Şimdi garip bir şekilde parayı almaya çekiniyor gibiler. Tamam şaka yaptım. Oranı kat arttım. Bakalım şimdi kaç kat arttı. Bir de doları merak ettim ben ha. Bunu bayağı bir almışlardır 200 lirayı da. Sanırım illegal bir şey yapıyormuş gibi bizi anlaya başladım. Gören kişi almadan önce ciddi bir düşünme faslına giriyor. Parayla futbol oynuyor. Almaktan vazgeçiyor. Hatta geçersiz yıldızını görüp parayı yırtıyor. Ve yerden alınma oranımız... Düştü. Allah Allah. Bir dakika niye düştü İnceliyorlar diye mi acaba? İşler cidden garipleşti. Şu an yerde neredeyse 4000 TL var. Birbirine gelen herkes ya tekmeliyor, çöpe atıyor ya da sanki deneydeymiş gibi inceliyor. Ve bakalım kaç kişinin aldığını tahmin edebilecek misin? Bunu inceleyip geçersiz olduğunu görüyorlardır muhtemelen. Büyük olduğu için. Evet sanırım tahmin edemedin. Bence ya 100 doların neye bilmiyor bilmiyorlar. Ya da yerde bu kadar yüksek bir param güvenilir gelmedi. Yani düşün yerde 100 bin TL görsen alır mıydın? Tamam cevabımı aldım. İşte adımla grafiğim. Bence bak olay şu. Üzerinde geçersiz yazıyor ya. Para arttığı zaman insanlar direkt almamaya çalışıyor. Ondan sonra bakıyor yerde, inceliyor. Geçersiz yazısını gören geçiyor. Bu istatistiği o düşünüyordur. Ulan 100 dolar ama niye bu kadar düşmüş lan? Doları mı bilmiyorlar acaba? O zaman farklı bir soru sorayım. Bir yerde para yerine bayrak görsen alır mıydın? Herke burada bayağı bir %99'a falan gelir herhalde. Belki %100'dür yani. <laughs> Hadi bakalım. Tamam artık bu yere son bir şarkı koyuşum. Çöpün yüzde dördüm. Paranın yüzde yirmi Bakalım bayrakta kaç olacak? Almanya koydum ve mantıken bir çoğu geçtim. Sadece küçük bakışta ve yanlışlıkla basmalar. Ama bunu saymıyoruz. Çünkü ilerideki basmalar bunun 10 katı olacak. Acaba bu hangi bayrak? Sıra Amerika'dan ve bunda da yanlışlıkla basanlar varken birisi yolunu değiştirip direkt bastı. Ya da bayağı bir insan bastı demeliyim. Ve alınmadı bu da sıfırken oh. basılmadı artık birinci. Tedirgin ve artık basmalar tamamen bitti. Ve herkes bayrağı dolcamaya başladı. Bir Birisim... Ya bizim ilk defa bir bayrak duvara asıldı. Hem de telefondayken. Ama sadece bir kişi astım. <laughs> ve evet. Birisi kamerayı görüp linç etti. Ama bu bir sosyal deney. Ve bunu her bayrağı yapacağız. Alınmada artık birincimiz var. Peki İsrail. Giyip koydum. Ve yine basar. <laughs> İzle şimdi bak. Ne oldu? Fake edik. Ama basar oldum. Hem de bayağı. Ve birisi cidden parçaladı. <laughs> 18 basınlar artık yeni birincimiz. Madem. <laughs> Sırada Kürdistan var. Tamam bu şaka bayatladı ve cidden koydum. Küçük bir kız tekme <laughs> attım. Bir tekme daha. Ve sonra beklenmedik bir şey oldu. Dört alınma ile birinci. Bakalım değişecek mi? Biri bastım. Bir tane çocuk bastım. Sonra annesine gösterdim. Ve alındım. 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 Yeni birinci var. Beklenmedik. Ama sonra Azerbaycan koydum. Ve alınmada 12'ye çıkarak yeniden birinciyi değiştirdim. Peki Türkiye? Yüksek ihtimal %50 alınma oranı ve biz Türk milletiz siz arkadaş. Bekliyorsun ama. Evet insanların %90'ı için yanından öylece geçti. Tam bir beklenmedik. Vay be bayrağa bile değer kalmamış lan. Ulan eskiden olsam amına koyayım bu bayrak bir saniye durmaz lan. İnsanların yüzü doksan için yanından öv... Buna harbi hiç böyle bir şey beklemiyordum ha. Dece geçti. Tam bir beklenmedik. Allah Allah. Sıra son Tamam buna fazla tepki gelir sandım. Ama herhalde bayrağı yok uşağı sandılar. Çünkü birisi fotoğraf çekti. Sadece bir çocuk fotoğraftan fazlasını yaptı. <laughs> evet, çocuklar da ilginç bir nefretidir. İşte tüm sayılar. Allah Allah çok şaşırdım şuna ya. O kadar kişi geçip kimse asmamış Türk bayrağına. Vay be. Bu arada yere kendime de koydum. Ama kimse bir şey yapmadığı için video almadık. Ve yere bir şey koymamdan sıkıldım biliyorum. O yüzden artık yere bir şey değil. Birini koyma vakti. Fark ettin mi bilmiyorum ama her yerde dilenci var. Ve hepsi farklı biçimde dileniyor. Normal dilencim ticaret yapan çocuğuyla, bebeğiyle <laughs> ve engeliyle. Ve yüzde yüz eminim bunlardan birini görüp şu soruyu sordun. Oğlum bunlar kaç para kazanıyor? Merak etme senin için bunu bulacağım. Tamam senin için olabilecek en mükemmel dilenci profilini oluşturdum. Ve oturduk. Yine bahsettiğimiz tüm sistemleri deneyeceğiz. Ama şimdilik sadece kutu. Ne bekleyiş? Başlarım. <laughs> Kimse para atmadı. Sanırım kutu boş diye. Boş kutunun önünde oturan deli adam. İmaja çiziyoruz. O yüzden dilendiğimizi belli etmek için. Kutuya 10 TL koydum. I i̇şe yaradı. 7 TL kartop etkisi yaradı. 20 dakikada 110 TL toplattı. <laughs> Sıra pankartta. Çok açım. Gayet. 20 dakikada 110 lira mı? Yatıp 20 dakikada 110 TL toplattı. Vay amına koyayım. Sıra pankartta. Çok açım ve yardım edin yazıp kutunun önüne koyduk. Ve yine 20 dakika. Bakalım etki edecek mi? Sağ ol abla. Param gitti. Evet, açma poğaça tatlı. Canım. Afiyet olsun. Evet birisi cidden yemek aldı. Hatta esnafın birisi içeri davet etti. Sen gel oradaya gel. Abi sağ ol abi. Aralarını al abi düşürme dikkat et. Evet dikkat et Özge'lik. Helal gerek. olsun lan. Çünkü para 206'ya çıktı. Artı simit poğaça kararına tatsın Ve esnaf yardımı sanırım pankartçıdan iş yaradı. O zaman esnaflık sırası bizde. Aa. Serpak, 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 serpak. Serpak alır mısınız abi? Teşekkür ederim. Ne kadar abi? Abi ne istersen. Yok olmaz öyle ne kadar. Abi hapşırırsın lazım olur. Serpak, serpak, gençler serpak. Oğlum niye gözünüzü kaçırıyorsunuz lan? Çünkü insanlar bilinciyle göstermez ve girmek istemiyor. Peki bunu nereden mi anladım? Büyük fiyasko. Bakalım bu durumu düzeltecek mi? <gülüyor> evet, <gülüyor> sahte bebek alıp tarz şefa sardık ve bizi yargılama. Çünkü bu cidden yapılan bir taktik. Sen böyle milleti kandırarak para mı kazanmaya çalışıyorsun? Sanırım... Bu millet kafayı yemiş daha. Evet. Bir tane de teyze vardı ya, engelli taklidi yapıyordu. Ayaklarının üstüne oturup, ayağını böyle içine sokup kimse para atmadı. Sanırım çocukların istismar edilmesine bağışıklılık kazanılmış. Ama bakalım buna bağışıklık kazanılmış mı? Evet bunu cidden yaptık. Abi o çok fazla. Sana sağ olsun abi. Evvel. Birisi 200 TL verdi. Ve merak etme paraları geri verdik. 200 TL verdi adam. Bizimki görmeseydi cebe atacaktı. Ve sanırım olayı anladım. Dilenmekten utanıyor gibi yapmak Artı engel En çok para kazandıran yöntem Allah'ım yardım et Muhammed'in aşkına çocuklarım aç Peki bunlardan mı biliyorum Allah'ım yardım et Sadece 20 dakikada Yani günde 8 saat delirsen. Ve bunu her gün yaparsan aydan Ananız iki Bu dilenciler harbi Paraya bak amına koyup Dergisiz Makulsüz Ama tabii ki teoride Ve işte tüm kazandıklarımız daha birçok bilen bir türü var. Ama hepsini bu videoda yapamayız. Yine de mantığı anladın. Para verirken çok Ve dış görünüşlere aldanma. Dış görünüş dedim değil mi? Meraktan soruyorum. Gerçekten dış görünüş bu kadar önemli mi? O zaman sıra sonda neydi? Tamam belki hayatında çizlence para vermedin. Ama şunu illa ki Otobüse binersin ve birine aşık olursun. Ve <laughs> inersin. Veya kafede tek oturan birim. Ama asla onunla tanışmadın. Niye? Anksiyeten bıkmışlık veya tipinden dolayı mı? Peki yanlarına gitseydin nasıl bir tepki alacaktın? Hiç bu olasılığı merak ettin mi? Etme çünkü ben buradayım. Kendilerini ortalamam, ortalama altın ve üstü olarak nitelendiren 3 farklı erkek ve kız buldum. Ve hepsi 101 tane insana gidip şu cümleyi kuracak. Bakalım ne olacak bunu çok merak ettim. <laughs> Bakalım oranlar kaç olacak. Instagram'ını alabilir miyim? Tabii. Garip oldu biraz tabii ama. <laughs> Ortalamayla başladım. Çünkü en tahmin edilebilecek tepkiler burada. Saat ediyorum ama Instagram'ını alabilir miyim? <laughs> Herkes veriyor. <laughs> <laughs> Instagram'ını alabilir miyim? Kullanıyorsan. Farklı <laughs> olarak Vay be. Ama ne dedi? Instagram'ını alabilir miyim? Kullanıyorsan. Farklı <laughs> olarak Kız arkadaşım varsa arkadaş olarak niye tanımadın bir insana Instagram'ı veriyorsun lan? Ay be. Ama daha vibe olan şey. Erkeklerin karşı hata geçmesi. Abi Osman o zaman önce oturun <laughs> istesek. Gelsene, <laughs> gel. Değişirim istik şeyler de oldu. Merhaba. Instagram'ınızı alabilir miyim acaba? Tabii. <laughs> ben de arkadaşımla buluşacağım da gidiyorum. ya? <laughs> evet, dilenci geldi. <laughs> ne bu dilenci turisti de yoktu. Ama tesadüf iyidir. Bakalım ne olacak. Şeyi alabilir miyim? Buyurun, da size. Çok değerli bir insan. Çok Buyurun. da temiz kalpli. Ah. <laughs> Allah teyzeye bak lan çok temiz kalpli. Cüfteler hadi. Bir ve parayı görün abla motora bağlayayım. Neredeyse 10 dakika nazar doğası okudu ve onun için de para istedim. Şimdi nazar para at bakayım. Tamam. Ama bundan sonra... <laughs> He yok bundan sonra yani. gidip... daha verdi biliyorum tanımadığı bir için TL harcadı. ve korkunç <laughs> bir kapanış yaptı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Havlasıyla yakın temas Sen merak etme. Gül almayanlar da vardı. Instagramınız var mı? <laughs> Peki neden? <laughs> konuşabiliriz ama. Hayır evet, teşekkür ederim. Tamam. Evet biraz sert oldu ama tatlısı da var. İnstagramıza alakalı miyim? Yalnız daha iyi gerek. Tamam. tamam. Verilen tepkileri gördün. Peki sence kaç kişinden almıştır? 100 kişiye sorunsa 70'inden almıştır ya. Oha! Bir üst kızı tahmin bile demem. Ama ilkten de ortalama erkek. Erkeklerin başarı oranı çok düşer bak. Erkeklerin çok bence bayağı düşer. Alabilir miyim acaba? Benim evet. E, Ay yok teşekkür ederim. Evet, tamamdır sağ ol. Tanışmak için geldim mahsur olmayacaksa. Ay yani rahatsız tabii kusura bakma. Evet. Bir çok kişiyle tetkledim. Alabildiği bazı insanlar vardı. Tanışmak için geldim rahatsız etmiyor tamam mı? teşekkür ederim. <gülüyor> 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 Rica ederim. Kusura bakma rahatsız et. Ama başarı oranı 5 kat daha az. Ve ciddi. <laughs> hiç garip bir şey olmaz. Tek ilginçlik aldıklarının hepsi yabancı olması. Hayla köy. Hayla köy. Hayla köy. Hayla köy. Hayla köy. Hayla Fark neden var? <laughs> bakalım bu fark? ortanın üstünde değişecek mi? Telegramımız alabilir mi? <laughs> bir de şimdi arkadaşlar son dönemlerde yaşanan olaylar var bir sürü olay var işte kadına şiddettir, odur taciziler, böyle değişik değişik olaylar olduğu için e Türkiye'deki kızlar da doğal olarak e, kendileri tepki veriyorlar dışarıda böyle bir olay yaşadığı için Laps diye hemen kendini blokluyor. Ya. Max TR kızı yok alakası yok kardeşim yani böyle bir böyle bir ortamda büyürsen. Ya yani kadınların böyle tepki vermelerini ben anlayışta karşılarım. Normal. Yani çünkü büyüdüğün ortamda... ...antin kuntin 500 tane olay yaşanıyor. Her gün bir olay var yani. Anladın mı? Bu da Max TR kızı demezsin. Max TR kızı... ...neye dersin? Tamam mı? Sen şimdi buraya gelirsin. Ya merhabalar işte tanışmak istedim de bir şey yapabilirim. Ne anlatıyorsun sen ya? Siktir git taciz mi ediyorsun beni falan hani? O kadar yüksek bir tepki gelirse... ...ona dersin ki bu nasıl bir tepki dersin. Ona da Max TR kızı demezsin de ya. Bu nasıl bir tepki amına koyayım falan dersin. Ama... Yani ne olursa olsun e, kendiniz düşünün yani arkadaşlar böyle bir ülkede büyüdüğünüz zaman her gün bir olay her gün bir şey olduğu zaman e, doğal olarak karşıya gelen tanımadığın bir erkeği laps diye bloklarsın bu şaşıracağın bir şey olmaz. Teşekkür ederim. alabilir miyim? Instagram'ını alabilir miyim? Başka alabilir miyim? bari. Instagram'ını alabilir Bir de mesela şey de değişik değil mi yani? Instagram'ını alabilir miyim? Erkek arkadaşım var. Instagram'ını alabilir miyim? Hayır. İnsanlarda nedense tanımadığı insanlara karşı şey var. Bir açıklama şeyi yani. Ne? Erke... Instagram numara Instagram'dan alabilir miyim? Hayır alamazsın. Erkek arkadaşın olup olmaması ne önemi var? Alabilir miyim? Gidebilir misiniz? Hı -hı. Aa, sizin alabilir miyim? Hayır. Tamam. <laughs> İkisi de, de soruyor. Tamam yine rente danlarsın olsa da. Öncekine göre daha güler yüzler. Instagram'ınızı alabilir miyim? Niye? Tanışmak için. E ben buradayım benimle tanışabilirsin Instagram'dan mı? Ah, tabii bazıları dışında. Instagram'ını alabilir miyim? Instagram'ını alamazsın bakalım. Sövecekti. alabilir miyim? Hayır. Vay be sert oldun. Ama olmayanlar da var. Instagram'ını alabilir miyim? Teşekkür ederim günler. Instagram'ını alabilir miyim? Şimdi mi? Evet. Fotoğrafımı çekebilir misin? Çok şükür Instagram'ını alabilir miyim? Benim mi? Hı Instagram'ını alabilir miyim? Bana niye soruyorsun? Vereyim mi diye arkadaş soruyor. Devri değilsin değil mi Instagram kullanıyor musun? Ben de gördüm ki. Instagram'ını alabilir miyim? mi? Hı -hı. Çok iyi Çekirdek alabilir miyim bu? Instagram'ınızdan alabilir miyim? Nasıl beklesin? Ama kullanmıyorsunuz Instagram. Neredeyse yarı yarıya aldım. Ya bir tane daha çekirdek alabilir miyim ya? Çekirdek var mı ya? Ve sınırım artık tamam Antok. O <laughs> zaman sıra en güçlü adayda. <laughs> en güçlü aday. Instagram'ınızdan alabilir miyim? Tabii ki. Instagram'ınızdan alabilir miyim? Olur. Olur. Teşekkür ederim. Olur mu? Tamam. Çok Hayır. güzel. Konuşalım <laughs> akşam. Olur mu? O hızlıca bakacağım çakmak var mı peki? Çakmak yok maalesef. %94 Korkunç bir rakam O kadar korkunç ki insanlar artık inanmamaya başladı Instagram'ınızı alabilir miyim? <gülüyor> Tamamdır <gülüyor> Teşekkür ederim Yok değil mi şaka bak <laughs> <laughs> Yok değil mi şaka bak <laughs> Yıkık Artık hani herkes inanmıyor anladın mı lan Taşak mı geçiyorsun lan <laughs> Ve <laughs> yanlarından gittikten sonra Garip bir tebessüm yaratmaya başladık <laughs> Reddedenlerin neredeyse hepsinin sevgilisi vardı. Arkadaşım gelecek. Sevdiğim ben eşim de oradan. Çok pardon tamam. Yani mantıken reddeden yok. Biri dışında. Sorundaysa Instagram'ınızı alabilir miyim? Alamazsın. Evet, tamam. Neden peki merak ettim? Ben bir iş şey neyle ticaret değil. Odam dağılmaması için hiçbir şey yapmıyorum. Daha... <laughs> Helal olsun. Olmaz be canım ne olacak? Alır. Peki tamam. Görüşürüz. Hemen. Adam işte işine odaklanmış görüyor musun? Arkasına bile bakmadı. Bu tepkiden sonra ortalama altını cidden merak ettim oh. Videoda bahsettiğim tüm dış seviyesi oyuncular tarafından belirlenmiştir Kişisel bir yorum bulunmamaktadır İnstagramınızı alabilir miyim acaba? Şey Kullanmıyorum Başka bir şey? TikTok vesaire <laughs> İnstagramınızı alabilir miyim? <laughs> cidden de reddedenleri neredeyse hepsin Kullanmıyorum dedi Tesadüfe bak Hatta bazıları kalkıp gitti Vay be Ama yine de bayağı kabul eden de var Ha olur olur sorun değil. Venus tarihi bile geçti. Peki en alt erkek. <laughs> Şaka yapıyorum. İlk işe sormaya çalışırken utancından Ya yalan söylemeye gerek yok ya abi. Hayır deyin yani. Hayır alamazsınız. 25 dakika stan yedi. Cesaretin sorduğunda isem. Abla olmayacaksan ben sana Instagram'ını isteyecektim ben. Bence ben de. Bence benden uzak durmalısın. Öyle mi? Yavaştan git. Tamam. Kusura bakma özür dilerim. Gerçekten vay be. Sadece bir kişinin Instagram'ını verdim. Ve cidden Instagram almak bu kadar zor mu? Oha lan. O yüzden ben de deneyeceğim. Ama tek hakkım var. Kabul edersem %100 başarı olanım olacak. Pardon. Birazcık garip olacak biliyorum ama Instagram'ımızı alabilir miyim? Kusura <laughs> bakmayın. Tamam. <gülüyor> bu fark olağanüstü. İnsanların dış görünüşe bakış açısını direkt görüyorsunuz buradan. Harbiden Bayağı bildiğin insanlar dış görünüşü nasıl laps diye hemen önemsiyor. Videoyu sonuna kadar Videonun başında konuştuğumuz muhabbet, yayının başında konuşmuştuk ya işte. Abi insanlar ne olursa olsun ilk başta dış görünüşe bakıyor. Yani bu normal bir şey anladın mı? Herkes bir dış görünüşüne bakıyor, ha, beğenir miyim, beğenmez miyim? Hani kendisine göre bu arada. İnsanlara göre, genel kitleye göre bahsetmiyorum. Atıyorum sana göre mesela bu arkadaş hoş gelmiştir, bu arkadaş hoş gelmiştir, işte bu arkadaş hoş gelmiştir. Herkes kendine göre birini beğenirse sohbete muhabbete giriyor işte. Ondan sonra karakterine bakar. İzledin. Yani izleyenlerin %32'lik kısmındasın. Eğer like attıysan %7, yorum attıysan yüzde %1, eğer videonun asıl olayını anladıysan... Evet üzgünüm sana söylemedim ama bu videoda 6. bir deney daha oldu. Tamam, Ve aslında tüm bu yaptıklarımız bu deneye hizmet ediyordu. Ve onu ortaya çıkartmak için oh. oran topluyordu dürüstlük. Yüzden vermiyorlar olalım. Sorumluluk. <laughs> Empati. yardımseverlik, Ön yargı. Ve bütün bunlar bize daha büyük bir şeyin olanını verdi. İnsan olmak. Tamam bu götünden götümden saldım ama aksini kanıtlayamazsın. Ve umarım bu oran bir gün artık. Güzel video olmuş ya. <gülüyor> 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 evet, şey Görüyorlar seni. <laughs> Oğlum bu video ne lan? Yok cüzden düşürme, yok dilencilik. Salak salak sıkıcı deneyler çekeceğine git daha iyi planla. Senin tek şerin salak olman. Youtube'dan. <laughs>